Fadimeden Püf Noktalar Mutfağımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Başlıkta da olduğu gibi tarifimizde un yok, yumurta yok, yağ yok. Peki bu gerçek sokak şambalisi tarifini nasıl elde ettik? Oldukça az malzemeyle, üzerine de tatlımıza hazırladığımız şerbetle sürerek renginin bu kadar güzel bir şekilde kızarmasını sağladım. Detaylı tarif için videoma geçelim. bir buçuk su bardağı şeker tozunu yoğurma kabına alalım. Yarım çay kaşığı tarçın, tarçını kesinlikle tavsiye ediyorum, çok yakışıyor. iki su bardağı ılık süt ilave edelim. Süt kesinlikle sıcak olmamalı. Eğer ılıktan daha sıcak olursa irmiğin erimesini sağlar. İrmiğin tane tane olması bu tatlı için önemli. Ilık olsun lütfen sütümüz. Karıştırıyoruz. Ardından beş su bardağı irmiği ekleyelim. İrmiğin hiçbir yerinde kuruluk kalmayana kadar karıştırıp yoğurma kabının kapağını sıkıca kapatıyoruz. Hava almaması gerekiyor. Yoksa irmikler aşırı bir şekilde kurur. Ve buzdolabında altı saat dinlenmeye bırakalım. Şerbetini hazırlamak için ocağa almış olduğumuz tenceremizin içerisine beş su bardağı toz şeker, beş su bardağı su ilave edip karıştıralım. Ocağın en büyük gözünde kısık ateşte şerbetimizi kaynamaya bırakalım. Şerbet kaynamaya başladıktan sonra dakika tutalım. yedi dakikanın ardından çeyrek limonun suyunu ilave edelim. bir dakikada limon suyuyla birlikte kaynatalım. Toplamda şerbetimizi sekiz dakika kaynatmış olduk. Şerbetimizi soğumaya bırakmadan önce üç dört yemek kaşığı kadar şerbetimizden ayıralım. Bunu irmiğimizin üzerinin güzel kızarması için kullanacağız. Arkadaşlar görüyorsunuz irmik sütünü çekmiş. Dolabın soğuğunda etkisiyle böyle sert bir kıvamda. Şimdi hem elimin ısısının etkisiyle hem de kullanmış olacağım bir paket kabartma tozu ve bir çay kaşığı dolusu karbonatın etkisiyle daha da yumuşayacak. Böylelikle tepside şekil verme işimiz de oldukça kolaylaşacak. Bir çay kaşığı dolusu karbonat beş gramlık bir paket karbonata eşdeğer. Üzerine bir, birkaç damla limon suyu sıktığım için hiçbir şekilde tatlımda karbonat tadı hissedilmedi. Karbonatın ve kabartma tozunun tatlımızın hamuruna iyice geçmesi için üç dört dakika kadar karıştıralım. Yoğurmayalım ki irmiklerimiz diriliğini korusun. Sadece karıştıralım. Büyük boy borcamı yağlayalım. Sıvı yağla da yağlayabilirsiniz. Ben sade yağla yağladım ve irmik hamurumuzu borcamın içerisine alalım.
Tatlımızın hamurunu önce elimizle baskı uygulayarak düzleştirelim. Ardından bir hamur kartı yardımıyla kenarlarının dümdüz olması için hamur kartının üzerine bastıralım ve hamurumuzun pürüzsüz bir hal olması için yine hamur kartından yardım alarak hamurumuzun üzerini düzleştirelim. Arkadaşlar, şerbeti hazırlarken kenara almış olduğumuz üç dört yemek kaşığı kadar şerbetimizden üç yemek kaşığı tatlımızın hamurunun üzerine ekliyorum ve elimle üzerine yayıyorum. Gerçekten tatlının üzerinin çok güzel bir şekilde kızarmasını sağlıyor. Büyük boy borcam tepsisi kullandım ve hamur kartı yardımıyla şambali tatlımı dilimlere ayırıyorum. Arkadaşlar, videomu buraya kadar seyrettiyseniz ve henüz kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirirseniz her yeni videomdan haberiniz olur. Yeni videolarımı seyretmiş olursunuz. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayınız lütfen. Yorumlarınızı bekliyorum. Olumlu ya da olumsuz bütün yorumlarınızı hangi şehirden yazdığınızı belirtirseniz çok çok sevinirim. İnanın birçok YouTube kanalından şambali tatlısı tarifini seyrettim. Bir kez de denedim. En doğal halini, en güzel halini sizlere sunuyorum. Öyle ki bazı büyük YouTube kanallarında dört paket, bir tepsi için dört paket karbonat kullanılmıştı. Yani yoğun karbonat tadı olur. Kullanmış olduğunuz malzemelerin de ziyan olmasını istemiyorum. Sizlere en güzel sonucu ulaştım ve sizlere bu güzel tarifimi sundum. Gönül rahatlığıyla sizler de deneyebilirsiniz. Yer fıstığıyla süslemiş olduğum tatlımı önceden ısıtılmış yüz doksan derecelik fırına pişmeye gönderiyorum. Fırının alt rafında ızgaranın üzerinde pişmeye bırakıyorum. İlk yirmi beş dakika pişmenin ardından tepsimi masanın üzerine alıyorum ve bıçakla bütün dilimlerin arasını belirginleştiriyorum. Tekrardan dilimlerin arasını kesiyorum ki güzel bir şekilde tatlımın içerisi de pişsin. Ardından tekrar fırına göndereceğim. Toplam elli dakika sürede benim şambali tatlım pişti.
elli dakikalık sürenin ardından tatlımı sıcak bir şekilde masaya aldım. Şerbet ılık, tatlım sıcak. Tatlıyı şerbetiyle buluşturuyorum. İnanın o kadar güzel oldu ki arkadaşlar. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Tüm püf noktalarıyla tarifimi sizlere anlattım. Malzeme listemde açıklama kısmında her videomda olduğu gibi yer alacak. Oradan da malzeme listesine bakarak bu güzel tatlıyı sizler de hazırlayabilirsiniz. Tatlımın üzerine şerbetini verirken yarım su bardağı kadarını bir kenara ayırıyorum. Tatlım şerbetini tamamıyla çekerken yani dört saat kadar dinlendirdim. Şu anda görüyorsunuz şerbetini çekti. İşte ayırmış olduğum o yarım su bardağı şerbeti de üzerine veriyorum. E, bu işlem oldukça önemli. E, şambali tatlımızın üzerinin böyle pırıl pırıl gözükmesini sağlıyor. Ve servis tabağına alıyorum iç dokusunu sizlere göstermek için. Videomu beğenmeyi, ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve videomun linkini yakınlarınızla paylaşmayı unutmayınız lütfen. Bugünlük de benden bu kadar. Başka bir günde yeni bir lezzetle tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.